Ah, resmimi çektim YouTube'a. Şimdi bir şey yapayım. Ne bitmez yol ya. Git git bitmiyor. Feyza, bu yola senle çıktık. Bu yolu da senle bitireceğiz galiba. Vay. Nasıldı? Bundan nasıldı? Dur ya. Hadi be Serkan.
Gel ölelim beraber. Nasıldı ya? Bir şarkı vardı ya. Gel ölelim beraber birader. Hatırlayamadım ya. Bir tane şarkı vardı. Sen benim çocukluktan arkadaşımsın ulan. Sen benim kardeşimsin ulan. Ha, öyle giriyordu ya, unuttum neyse. Ay, ay. Şey ya, deminden beri yayın açıyorum da kimseye bildirim gitmiyor. Ondan dolayı bu son yayın. Yani son derken bu yoldaki son aslında. <laughs> Kapatmıyorum yayın işini bırakmıyorum yoksa. Aa. Ya işte YouTube kime bildirim vereceğini iyi bilir. Değil mi? Değil mi YouTube kardeş? Aa, bu şarkı çok anlamlı bir şarkı. Şaka mı yapıyorsun? Senin için bir anlamı var mı? He ya. Neyse biz bu yola baş koyduk. Düzeleceğiz be abi. Harbi mi? Aa, gerçekten bir anlamı var demek ki. Olur. Dinlemek isterim. Ha, düğününde anlatırsın. Aslında çok derin bir anlamı vardır. Oturmuşuz düğünde derdini, anını dinliyoruz. <laughs> Otobanda mı yürüyorsun? Dur göstereyim. Milleti de göstermiyor. Böyle bir yol. Değişsene oğlum. Heh. Alperen sen ben. Başka kim oluyordu ya? Sadıçlar oluyordu. Sadıç ben olayım mı Alperen'in? Nereden çıktın kardeş sen falan. <laughs> Sadıcı beni dövüyormuş. Dur ya dur dur. Sadıç çok para harcaması gerekiyor. Sağ cebime verip sol cebimden harcayacaksam olurum Sadıç. <laughs> Yanlış topa girdim. <laughs> Yok ya, tam çizginin sağındayım. <laughs> Alperen'de 30 tane sadıç var ha, iyi bari. Ben şey yapayım, gariban sadıç olayım. Yükü diğerleri çeksin. Şey oluyor mu ya? Gerçi yoldan en son ne zaman yürüdüm Allah bilir de. Sanki arkadan arabanın biri gelip çarpacakmış gibi. Türkiye ya burası. Her şey olabilir gibi. Bir de canlı yayın açıyoruz. Hep böyle canlı yayınlarda olur ya böyle durumlar, kazalar. Mesela bak böyle gidiyorumdur, arkadan bir anda şöyle bir tane araba gelir pat diye çarpar. Zaten canlı yayın orada biter de. <laughs> Oy, oy, bir köpek kovalasa ne kadar zevkli olurdu şimdi. Kolay gelsin. Bir teyzeye kolay gelsin dedim de İnşallah birazdan kocası falan beni vurmaya kalkmaz. Riskli hareketler bunlar buralarda. Çarparsa haberi Show TV'ye satarım. Yalnız var ya, müthiş haber olur ha. Sürekli şey, birkaç gün sosyal medyada kesin dolaşırım. Hayır, salak da diyemezler. Kaldırımda yürüyorum yani. Mesela şey olur ya, yolda yürürsün. Oha, sessizliğe bak. Neyse. Çok güzel değil mi? Üf, sanki şey, burçak tarlası falan, hani o reklamlar oluyor ya. Aynı öyle. Neyse, milletin bahçesini çekmiş. Yanlış anlaşılır. Vurduracağım sonunda kendim buralarda. Hani şey, hakaret de demezler. Yolumda gidiyorum yani. Hatta yolumun da kenarında gidiyorum. Köpek kovalarsa da satarım. <laughs> O çok zevkli olur. Şu an bir action'a ihtiyacım var. Aynen, bir action olsun. Windows arka plan. Windows arka planından güzeldi ya o. Bu arada bu aralar her yerde gurbetçi arabaları görüyorum. Her yerde. Demin bir tanesi bir kalkış yaptı. Bak. Bir kalkış yaptı. Tabii araba canavar olunca BMW'ydi sanırım. Çok dikkat edemedim de. Uçtu gitti çünkü. Kırmızı ışıktan sonra. Almanya'da yapar mı? Yapmaz. Burada yapar tabii. Şeklini burada koyuyor.
Harbi yok mu? Cidden yok mu? Harbi mi? Bak şu an gerçekten şaşırdım yani. O tepkiyi yeterince veremedim ama samimi bir şekilde. Neyse, sıkıntı yok. Bizim iktidarımız döneminde bunlara da ceza kesilecek. Boş ver hangi iktidar olduğunu. Keşke minibüse binseydim ya. Bu yolu da yürümeyi seviyorum. İyi geliyor. Bugün kendimi şımarttım ya. Acımadım bak. Hiç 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 acımadım. Gittim. Tam bakayım 1, 2, 3, 4. Yanında ayran su var. Ekmekler de var. Hadi onları da 5'te 5 çeşit yemek yedim ya. Hiç acımadım. 100 lirayı bastım. Bak 100 lirayı bastım. 100 lirayı ve o yemeği yedim. Dedim ki Sergen, sen dedim oğlum hak ettin bunu. Bak kaç aydır çalışıyorsun. Dedim ki sen bunu hak ettin. Şımarttım kendimi ya. Aleykümselam mile nene. Mile nene. O nasıl isim? Dur şurada araba çarpmasın. Yolculuk nereye mesela şu an? Yolculuk bacıma doğru gidiyorum. 100 TL 5 çeşit yemek mi? Kaçırmadım ki, ne dedim? <laughs> Hoş geldin Mileh Nene. Aslında uzun zamandır seni bekliyordum. Gözüm gerçekten seni olmasa bile kişisel olarak seni bekliyordu, arıyordu.
Umarım geçici değil kalıcısındır. Senin varlığın bana güç verecek. Şu an dalga geçtiğimi sanıyorsun ama gerçekten söylüyorum bunları. Zurna mı? Zurna yemedim ya. 100 TL 5 çeşit yemek yedim. Hem de şekerparesi de var. Ey gidey. Ama biraz kuruydu ya şekerpare. 100 lira olunca sanırım öyle oluyor. <laughs> Ama şey ne derler? Belediyenin yeriydi. O yüzden bu kadar uygun zaten. O ne lan? Altta dere akıyor. Kanalizasyonmuş, dere değilmiş. Pardon. Şekerpare sevilmez mi ya? Yemek çeşitleri pilav vardı. Pirinç pilavı, mercimek çorbası. Akşam olduğu için pek de kalmamış yani. Saat kaç? 6 gibi yedim, o yüzden bu saatte yok. Belediyenin yeri olduğu için sanmıyorum öyle bir şey olacağını da. At eti de yerim bu arada ben. Hiç yemedim ama yiyeceğimi düşünüyorum. Neyse. Mercimek çorbası, pirinç pilavı, patates püresi, etli bir şeydi de unuttum. Etli bir yemekti de adını demişti. İçinde şey vardı böyle biber, patlıcan falan vardı. Yanına ayran, şekerpare, su, iki tane mini ekmek. Hepsi 100 lira aynen. Şekerpare candır can. Milehnene, sen ilk kez mi geliyorsun yoksa daha önce geliyor muydun yayınlarıma? Ya da kanala? Orman kebabı muhtemelen, evet. Çünkü her şeyden var gibiydi. Ama etliydi yani. Hani etliydi, etliydi anlıyor mu falan anlamda değil de etliydi. Belki oradan tam olarak ne olduğunu kestirirsin diye. Önceden de geliyordum. Hoş geldin Milehnene. Oy Milehnene. Böyle çok Trabzon Rize ismi gibi duruyor biliyor musun? Milehnene. Ya bizim yaylada duymuşumdur kesin Milehnene ismini. Evleri hane hane de alayı gümüşhane. Evleri hane hane de alayı gümüşhane. Gümüşhane. Araba geçiyor sandım. <laughs> Gümüşhane kızları da dünyalarda bir tane. Gümüşhane kızları da dünyalarda bir tane. <laughs> Et oranı Acaba ben senin diğer kanalını neden banladım? Benim gibi çok zor ban atan birisi. Harbiden. Mesela Feyza banlar. Ne bileyim Enes falan banlar da benden niye ban yemiş olabilirsin? Hiç küfür edecek birine de benzemiyor. Et oranı %5. Yok ya, içinde 5-6 tane vardı böyle böyle. Şu kadar şu kadar. Şöyle şöyle. Ben nefes alsa banlarım. Ondan sonra millet niye gelmiyor? Adımız çıkacak. Geleni banlıyorlar, gideni banlıyorlar diye. <laughs> Aha gitti çocuk. Banladın mı, ne yaptın? Ay, ay. Adam buraya ne güzel ev dikmiş ya. Helal olsun. Para var, huzur var. Kıskanmadım ama harbiden. Kıskanmakla alakalı yok ya. Şey değil. Gülşah yok mu evde? Dışarıda yedim, para gitti. Abi bak ne diyorum sana. Ödüllendirdim diyorum kendimi. Yani 100 lira değil de o yemek 110 lira bile olsa yiyecektim, anlıyor musun? Bak 110 lira bile. Hani 10 lirasını falan gözüm görmeyecekti. O kadar diyorum. Abi ben hak ettim bunu. Hak ettim yani. O orman kebabı yenilecek. Burası yanıyor. Muğla'ysa yanar tabii. Muğla. Uf. Mako Gaming. Aleykümselam, hoş geldin. <laughs> Dışarıdan şarap. Bence evinize klima da taktırmalısınız. Nasıl fikir? Siz bunu hak ediyorsunuz. O nasılsın abi? İyiyim Ahmet Sergen'in bilgisayarı Ahmet. Güleh nenenin intikamı için geldim. Hoş geldin. İsmim yok, gitmiyorum ya. Nasıl da açıklarım ki? YouTube'a kızdım da YouTube'la ilgili. YouTube'la aramızda. Merak etmeyin, gitmiyorum. Bu yol niye bitmiyor ya? Ben mi çok yavaş yürüyorum acaba? Ot yiyorum ya. Bu nedir ya? <laughs> Baksanıza ablam pazarını açmış. Buraya böyle tarla salatalığı, patatesi, şu yer turbu muydu, turp muydu? Turp zaten yerden olmuyor muydu? Başında kimse yok ha, öyle bırakmış. Kırmızı patates mi? Hiç duymamıştım ha. Ciddi misin? O ben de turp sandım. Abi, harbi mi? Orada biri olsaydı bunun üzerine döner alırdım biliyor musun? Şimdi telefon numarası var orada. Kim telefon edecek de konuşacak da. Ordu'ya yakınız ya buradan 100 150 kilometre falan yakınlığa bak Ordu'ya. Bir de adam. Yok, burası Samsun. Peki bu kırmızı patatesten ne yapıyorlar genel olarak? Mesela yemeğini mi yapıyorlar, kızartmasını mı yapıyorlar, dümdüz suda pişirip yiyor musun? Yoksa hayır kardeş çiğ mi yiyorsun? Ne yani bunun olayı? Ya Feyza, bir sıkıntı çıktı biliyor musun belgeselle ilgili? Akşam sohbet yayınında açmayı unuttum konuyu. Bugün bir açayım da gelin de bir birlikte şey yapalım. İmece yapalım. Yok, o imece değildi ya. Beyin fırtınası yapalım da çözelim benim problemi. Maddi bir şey değil, merak etmeyin. Belgeselin çekimleriyle alakalı bir şey de. Haşlaması güzel oluyor kumpir için. Hiç yemedim ya. Ben kırmızı patates de ilk kez duydum. Bacıma bir sorayım, o kesin biliyordur. Benimki de bilir herhalde. İlginç. Oh. Dışı kırmızı, içi dışı kırmızı, içi değil. İçi düz patatese. Oy. Bu yol niye bitmiyor ya?
O zaman şu belgesele gittiğimde olur da kurt falan görürsem ya da doğadan hayvanlar sizinle paylaşacağım. Burada görmeyenler görsün istiyorum. Ay, ay. Var var. Yüzüme bak. Yüzümü yıkadım ama hiç çıkmamış ki. Pisliğe bak. Allah'ım ya Rabbim. Eve gidince şey yapayım. İnsani saatlerde olur. Dişimde bile var. Bana ne olmuş abi? Ahmet düştü herhalde. Yapacağım yapacağım, merak etmeyin. Görüşürüz Feyza. Allah'a emanet ol. Kendine iyi bak. Son yayın değil. Funny Market. Funny Market. YouTube'la aramızdaki bir durum. YouTube'a rest çektim de onunla alakalı. Ey YouTube. Bir şey demiyorsanız kapatıyorum arkadaşlar. Eve geldim. Eve geldim. Merak etme, buralardayım Funny Market. Araç şey yaptı da arkadaşlar. Sinyal çaktı bana. Minibüs. Ona kafa salladım. Neyse. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sen de Funny Market. Siz de arkadaşlar.